Onur. Hoş geldin kardeşim. Tövbe etmeye geldin değil mi? Af dilemeye geldin değil mi? Münafıklık yok artık.
Allah'ım.
Kardeşim ben biliyordum bir gün doğru yolu bulacağını biliyor musun? Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bana bugünleri gösterttin ya.
Allah'ım sen benim sesimi duy, yalvarırım sana.
Duy ya Rabbim, duy Allah'ım, duy bunun sesini sen.
Arkadaşım bir saniye müsaade edersen lütfen. Allah'ım ben şimdi bu iki gerizekalıyla bir soygun planı yaptım. Yani yapmaya çalışıyorum hala. Benim senden istediğim bu iki salakla yapacağım soygundan kazasız belasız yüzümüzün akıyla bize çıkmayı nasip etmen. Bir de fazla olmazsa eğer üç beş de bize kalırsa biliyorsun ben Leyla'yı seviyorum. Onunla da beraber yoluma bakarım. <laughs> Gereksiz bir samimiyet oldu, özür dilerim.
Gafil, münafık.
Allah, sen büyüksün ya Rabbim, sana sığınmışız. Ya Rabbi ya Resulallah, madem soygun yapmaya kadar düştük, ben orada Onur'a katılıyorum nispeten.
Sağ ol.
Yani borcumuzu ödedikten sonra cebimize üç beş kuruş kalsın ki bir daha soygundan daha pis işlere düşmeyelim ya Rabbim. Allah, benim suçum günahım neydi? Ben bu adamlarla tanıştığım güne lanet ediyorum ya Rabbim ya Resulallah. Ben artık bunlardan kopmak istiyorum. Bana hayırlı bir hayat nasip et ya Rabbi ya Resulallah. Ben artık bezdim, sürekli her gün tehdit, her gün ölüm korkusu, her gün bir şeyler. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi ya Resulallah.
Otur Süleyman, bir sus Süleyman. Lan ne hale getirdin çocuğu, yazık buna be. Zaten yarım akıllıdı bu, iyice gitti kafa yandı kayış bunun be. Hep sana uydu bak ne hale geldi bak. Amin.